Bu dağlar yerinden ayrılır bir gün. Neçe bin senede çürüyen canlar Hakk'ın emriyle dirilir bir gün. Şu karşıda karlı dağ olsan, çevre yanı mor sümbüllü bağ olsa, ağa olsan, paşa olsa, bey olsa, yakasız gömleğe sarılır bir gün. Bu dünyada Adem oğluyum dersin, haramı halali durmadan yersin, yeme el malını er geç verirsin, iğneden ipliğe sorulur bir gün. Bu dağlar yerinden ayrılır bir gün. Neçe bin senede çürüyen canlar Hakk'ın emriyle dirilir bir gün. Şu karşıda karlı dağ olsan, çevre yanı mor sümbüllü bağ olsa, ağa olsan, paşa olsa, bey olsa, yakasız gömleğe sarılır bir gün. Bu dünyada Adem oğluyum dersin, haramı halali durmadan yersin, yeme el malını er geç verirsin, iğneden ipliğe sorulur bir gün.